8 Eylül Perşembe gününden herkese günaydın. Haftanın en civcivli gününe geldik artık. Hafta başından beri dile getirdiğimiz Perşembe günündeyiz ve takvime bakacak olursak Euro ve doların savaşına sahne olacak bugün. İlk önce tabii ki uzun süredir beklenen faiz artışı olacak. ECB yani Avrupa Merkez Bankası tarafından ve burada ilk defa uzun uzun yıllar sonra pozitif bir seviyeye çıktığını görebiliyoruz faizlerin. Piyasada beklentiler 75 baz puan artış olması yönünde, ancak 50 baz puanlık bir beklenti olarak açıklanmış. Tabii ki 75 olarak çıkacak olursa resmi açıklama bir sürpriz faiz artışı gerçekleşmiş olacak ki piyasada aslında sürpriz faiz artışını dünden beri fiyatlıyor diyebiliriz Euro dolar tarafında. Ve 15.30 itibariyle ABD'den gelecek olan işsizlik haklarından yararlanma başvuruları negatif bir beklentiye sahne olacak. Resmi olarak bu şekilde açıklanacak olursa tabii ki Euro tarafında da faiz artışı ile birlikte buradaki negatif açıklama gerçekleşirse Euro dolar karşısında bir sıçrama yapabilir. Ne zamana kadar? En azından Fed Başkanı Powell'ın konuşmasına kadar ve ABD açılışı ile birlikte işler tam tersine dönebilir. O yüzden bugün ne tarafa doğru bir sert hareketlilik olursa ABD açılışı ile birlikte tam tersi yönde de hareket olmasını bekliyorum şahsen. Ve hemen ardından Lagarde'ın konuşması var. Bu konuşmalar gerçekleşirken beklediğim, o az önce söylediğim hareketlilikleri de yaşama ihtimalimiz yüksek ve saat 18'de ham petrol stoklarıyla bugünü de bitirmiş olacağız. Stoklara bakılacak olursa stoklarda bir artış durumu söz konusu ve Tabii ki bu da temel olarak fiyatlarda satış baskısı yaratacak diye yorumlanabilir. Ve gelelim haber başlıklarımıza. Küresel piyasalarda dikkatler Avrupa Merkez Bankası'nın faiz kararında olacak. Ve şöyle bir inceleyecek olursak eğer, Avrupa Merkez Bankası'nın 15.15'te açıklanacak olan faiz kararı tabii ki Lagarde'ın konuşmasından önce gerçekleşecek ve bakılacak olursa 75 baz puanlık bir faiz artışı bekleniyor. Ekonomistlere bakılacak olursa %35'i mevduat faizinde %75, pardon %75 değil, 75 baz puanlık, 17'si 50 baz puanlık, %1'i de 25 baz puanlık artış görüyor. Bakalım bugün nasıl bir hareketlilik olacak faiz tarafında ve gelelim Goldman Sachs Fed'den faiz artırım beklentilerini yükseltti. Goldman Sachs ekonomistleri Fed'in Eylül ve Kasım ayı FOMC toplantı tutanaklarına yönelik faiz artırım beklentilerini yükseltti ve 75 baz puan artı ve Kasım ayında da 50 baz puan arttıracağı beklentilerini ortaya koyan Goldman Sachs ekonomistleri daha önce de Eylül'de 50 baz puan, Kasım'da da 25 baz puan bir faiz artışı bekliyorlardı. Bakalım bu sefer neler olacak ve petrole geçelim. Petrolde dengeleme arayışı çarşamba günü talep görünümüne yönelik endişelerin etkisiyle sert düşüş kaydeden petrol fiyatlarında yeni işlem gününde denge bulma çabası dikkat çekti. Çarşamba günü 8 ayın en düşük seviyesini gören ABD ham petrolü yeni işlem gününde ise 83 dolara yaklaştı. Brent petrol ise 89 doları da test etti ve bunun en büyük sebebi dünyanın en büyük petrol ithalatçısı Çin'de salgınla mücadele adına alınan önlemler talep görünümü üzerinde baskı yaratmaya devam ediyor ve satışın aslında en büyük sebeplerinden bir tanesi de bu. Ve teknik grafiklerimize geliyoruz. Euro dolar 4 saatlik grafikte şöyle geniş bir açıdan bakacak olursak uzun süredir, çok uzun süredir önemli bir düşüş kaydetti ve şu anki görünümde hala bir seviyesi altındaki fiyatlama devam ediyor. Orta vade grafiğe bakılacak olursa dünkü sıçrama bugünün etkisi sebebiyle gerçekleşti ve 99.72 üzerinde alımlar pozitif yönlü devam edebilir. Çünkü orta vade grafikte trend tekrar yeşile döndü ancak çok sert bir hamle olması burada bir sıkışmanın yaşanabileceğini, bunun ardından yukarı yönlü veya aşağı yönlü çözülmenin de gerçekleşebileceğini gösteriyor teknik olarak. Sterlin dolar tarafına bakalım. Sterlin dolarda hala 1.1614, 1.1540 seviyesinin bölgesinin altındayız ve bu bölgenin altında kaldığımız sürece negatif bir görünüm sergileyecek demiştik. 1.14.30 beklediğimiz seviyelerden bir tanesiydi. Bunu test etti ve direnç bölgesi testi sonrası tekrar satış baskısının oluştuğunu görebiliyoruz. 1.14.30 tekrar hedeflenebilir, takip edilebilir daha doğrusu. 14.30 altında ise daha aşağıda beklediğimiz seviyelerde oluşabilir. Ve gelelim USD Japon yeni.
USD Japon yenine bakacak olursak uzun süredir Euro'lardaki düşüşün tam tersi yönde yükseliş yönlü hareketini devam ettiren USD Japon yeninde şöyle bakacak olursak dünkü yayınımızda en son 144.948 demiştik ve bu seviye test edildikten hemen sonra geri çekilmenin 143-113 seviyesine kadar oluşabileceğini de söylemiştik. Hatta burada da geniş bir price action alanı destek bölgesi bıraktığını da dile getirdik. Alt zaman diliminde oluşturduğundan dolayı ve fiyatlama buradan tepki almış görünüyor. Yükseliş yönlü tepki eğer bölgenin üzerinde kalacak olursa tabii ki 146-771 büyük zaman dilimindeki yapının teknik hedefi diyebiliriz ve tabii ki bununla birlikte yükselişin o noktalardan itibaren kar satışına dönme ihtimali kısa vade grafikte en azından yüksekti ve tabii ki bugünün gündemi de buradaki hareketliliğe etki edecek diyebiliriz. Ve dolar TL'ye bakacak olursak dolar TL her zaman olduğu gibi düşmelere doymuyor tabii ki ama ters yönde. 18.25 tarihi zirve testi sonrası geri çekilme çok kısa bir şekilde kaldı ve yatay destek hattı muazzam bir şekilde fiyatı yukarı yönlü taşımaya devam ediyor. 18.25'in aşılmasıyla 18.55 ardından 18.71 takip edilebilir. Ne zamana kadar? 18.18'in altında fiyatlama görene kadar bu geçerli olacaktır. DAX tarafına bakılacak olursa DAX'ta önemli bir sıkışma sonrası yükseliş yönlü hacimli bir hareket gerçekleşti. Ancak bu bölgenin tekrar test edilme ihtimali yüksek. 12.861-12.792 bölgesi henüz test edilmiş bir bölge değil ve burası hem taze hem de güçlü bir destek bölgesi haline gelebilir. Özellikle bu bölgeden tepki bulamayacak olursa endeks tarafında satışların 12.593'lere kadar devam etme ihtimali yüksek olacak ki buradaki sıkışma alt zaman diliminde önemli bir harekete işaret ediyor. Ve ons tarafına bakılacak olursa özellikle 4 saatlik grafikte ons'ta 1728-1734 bölgesi altındaki negatif beklenti devam ediyor. 1704 ve 1700 seviyesine doğru bir geri çekilme gerçekleşecek olursa oluşabilecek yükseliş tekrar bu bölgeden tepki bulabilir ve bu görüntüde muhtemel bir şekilde bu tarz bir harekete sahne olacaktır. Bu tarz gün ve haftalarda özellikle böyle hareketlilikler, bu tarz yapılar, açılan megafon dedikleri yapılar gerçekleşebilir. O yüzden destek patlatmaları sonrası direkt satış değil, belki de avlama hareketi olabilir. O yüzden dirençlerin üzerinde kalıcı olmasını, desteklerin altında ise kalıcı olmasını beklemek orta vade grafik için daha mantıklı olacak.
Ve Brent petrol. Brent petrole 92.58 91.48 bölgesi ihlali gerçekleşti ve hem de nasıl gerçekleşti? Gerçekleşir gerçekleşmez 87.69 beklediğimiz seviye birazcık daha yukarıdaydı. Orayı da almış oldu ve şu anki görünümde beklentimiz ne olabilir? Satışın seviye alt devam etmesiyle 82.87'ye kadar bir geri çekilme tekrar yaşanabilir. Aksi halde toparlanma hareketi gerçekleşecek olursa bu bölge yakından takip edilmeli. Ve Nasdaq. Nasdaq tarafına bakacak olursak Nasdaq'ta aslında önemli düşüş gerçekleşmişti ve yatay bir direnç hattı üzerinde kapanış yaptıktan hemen sonra az önce söylediğim şey sanki burada da yaşanıyor gibi bakılacak olursa aşağı yukarı aşağı bir daha yukarı ve bir daha aşağı ihtimalini tabii ki unutmamak lazım. O yüzden bölgenin altındaki hareketlilik 11.643'lere kadar satışın devamına sebep olabilir. Ancak bölge üzerinde kalabilirse eğer pozitif görünüm en azından kısa vade hareket için makul bir şekilde devam edebilir diyebiliriz ve yapının da teknik hedefi rezalet mıknatıs elbette ki zirve testi olacaktır. 12.450'ler ardından 12.625'i test etmek isteyebilir. Hatta 12.625'ten hemen önce başka bir seviye daha var. O yüzden 12.534 takibi yapılabilir. Tabi bölgenin üzerinde kapanış olmadığı sürece geri çekilmede bu noktadan itibaren tekrar aşağı yönlü gerçekleşebilir. Aksi takdirde bir sonraki hedefimiz burası olacak. SP500 beklentimizi karşıladı. SP500'e bakacak olursak buradaki beklentimiz neydi? Destek bölgesi üzerinde kaldığı sürece yükseliş yönlü 4000 seviyesini test edebilir demiştik ve bu test hareketi gerçekleşti sayabiliriz. Çünkü bölgenin direnç kanalına temas gerçekleşmiş. Şu anki görünümde beklenti ne olacaktır? Hemen burada güçlü bir alım hareketi başlatılan bölge var. Muhakkak fiyat bu bölgeyi test etmek zorunda kalacak. O yüzden bu bölgeden sonra ya yeni bir yükseliş ya da artık konsolide bölgenin altında satış baskısını 3835'lere kadar hissedebilecek hale geleceğiz. BTC'ye bakalım. BTC'deki konsolide bölgenin artık ihlal olduğunu ve buranın da artık yeni bir direnç bölgesi oluşturduğunu söylemiştik. Beklentimiz neydi? Elbette bir geri çekilme. Dünkü yayınımızda da tam olarak bundan bahsetmiştik. Bir geri çekilme gerçekleşecek olursa konsolide olan bölgenin testi sonrası muhakkak yeni bir düşüş hareketi gerçekleşebilir. Ne zamana kadar? Burada böyle kocaman ve hacimli bir mum ile bu bölgeler Aşılana kadar BTC negatif görünümü devam ettirecek. Teknik olarak bunu söylemek mümkün. Ethereum'a bakalım. Ethereum'daki beklenti tamamıyla bu da karşılandı ve şu an itibariyle Ethereum'da çok güzel bir tepki aldığını söyleyebiliriz. Özellikle bu seviyeyi dile getirmiştik. 1650 dolar seviyesine doğru yükseliş olursa, zirve üstü kapanış olmadığı takdirde geri çekilme Ethereum'da da bu bölgeye kadar gerçekleşecek diyebiliriz. Şu andan itibaren aktif bir görüntü sunduğunu da söylemek mümkün. Evet, önemli bir haftadayız. Hatta önemli haftanın en önemli günündeyiz. Bakalım ECB tarafından nasıl bir aksiyon gerçekleştirilecek? Piyasa 75 baz puanı fiyatlıyor. Ancak 50 baz puanlık bir faiz artışı olursa tabii ki uzun yıllar sonra gerçekten pozitife çıkmış bir faiz artışı olacak. Ancak dünden itibaren fiyatlanan 75 baz puan yerine 50 baz puanlık bir fiyatlama açıklanacak olursa tabii ki Euro tarafında bir kar satışı veya kısa süreli bir kan kaybı da yaşanabilir. Umarım hepimiz için güzel bir gün olur. Herkese şimdiden bol kazançlar diliyorum. Herhangi bir ticarete girmeden önce muhakkak temel ve teknik konularda uzman danışmanlarımızdan destek almayı unutmayın. Tekrar yarın görüşmek